Daha fazlasını dinlemedim. Zaten istesem de dinleyemezdim. Bu tüyler ürpertici yakınmanın yarı açık yarı gizli anlamı, hırsızın polislerle çatışması, karşılaştığı ve karısına haber yolladığı öteki hırsız, birini öldürdüm ve tutuklandım, birini mıhladım ve piastos oldum şeklindeki o ürkütücü mesaj. Bir dilekçeyle Versailles'a koşan o kadın, öfkelenen ve suçluya zemini olmayan bir mekanda dans ettirmekle, yani asmakla tehdit eden majesteleri ve bütün bunların insanlığın daha önce duymadığı yumuşak ve uysal bir ses tonuyla söylenmesi. İçim sızladı, buz kestim, yıkıldım. Böylesine korkunç sözlerin o kırmızı ve temiz dudaklardan dökülmesi ürkütücüydü. Adeta gülün üzerinde salyangozun sümük izi kalmıştı. Neler hissettiğimi tam olarak ifade edemeyeceğim. Hem yaralanmış hem de teselli edilmiştim. Hapishane ve kürek mahkumunun bu kanlı ve kaba şivesinin, bu iğrenç argonun bir genç kızın ağzından çıkması bir çocuk sesinin zarif bir şekilde kadın sesine dönüşmesini yansıtıyordu. Bütün bu anlamsız ve uygunsuz sözler şarkı halinde ahenkle dile getirilmiş, inci gibi dizilmişti. Ah, bir hapishanede olmak ne büyük bir alçalma. Burada her şeyin kirleten bir nehir var. Orada her şey, on beş yaşında bir kızın şarkısı bile yozlaşıyor. Burada bulduğunuz bir kuşun kanadında çamur vardır. Koparıp kokladığınız güzel bir çiçek iğrenç kokular yayar. Ah, kaçsaydım, tarlalarda nasıl da koşacaktım. Hayır, koşamam. Dikkatleri üzerime çekip kuşku uyandırırım. Tam tersine, başım yukarıda şarkı söyleyerek yavaşça yürürdüm. Kırmızı çizgili mavi bir işçi gömleği kimliğimi daha iyi gizler. Çevredeki bütün bastoncular böyle giyinir. Arcaul yakınlarında kolejdeyken her perşembe arkadaşımla kurbağa avlamaya gittiğimiz bataklığın kenarında sık ağaçlıklar var. Avlamaya gittiğimiz bataklığın kenarında Saklanırdım. Hava kararırken çıkıp Vincennes'e giderdim. Hayır, nehir önümü keserdi, Arpojan'a giderdim. Saint Germain yolunda Havre'a gidip oradan İngiltere'ye geçmek için daha iyi olurdu. Yok canım. Longchamp'a ulaştığımda bir jandarma pasaportumu sorduğunda işim biterdi. Ah bahtsız hayalperest! Önce seni hapseden bir metre kalınlığındaki duvarı aş. Ölüm, ölüm. Küçük bir çocukken buraya, Bicêtre'ye büyük bir kuyuyu ve dilekleri görmek için geldiğimi düşünüyorum da. Bütün bunları yazarken günün ağarmasıyla lambanın ışığı solgunlaştı. Şapelin çanı saat altıyı çaldı. Bu ne anlama geliyor? Nöbetçi gardiyan hücreme geldi, şapkasını çıkarıp beni selamladı ve rahatsız ettiği için özür diledi. Kalın sesini mümkün olduğunca yumuşatarak bana kahvaltıda ne istediğimi sordu. İçim ürperdi. O gün gelmiş miydi? O gün gelmişti. Hapishane müdürü de beni ziyarete gelip kendisinden herhangi bir isteğim olup olmadığını sordu. Kendisinden ve aslarından yakınmamamı arzu ettiğini söyleyip sağlığım ve geceyi nasıl geçirdiğim hakkında sorular sordu. Yanımdan ayrılırken de bana beyefendi diye hitap etti. O gün gelmişti. Bu zindancı benim kendisinden ve aslarından yakınacağıma inanıyor. Haksız sayılmaz, onlardan yakınmam doğru olmazdı. Görevlerini yaptılar. Beni iyi korudular. Üstelik geldiğimde olduğu gibi giderken de kibar davrandılar. Halimden memnun olmam gerekmez mi? Bu iyi niyetli zindancı, sevimli gülümsemesi, avutucu sözleri, dal kavuk ve muhbirlik akan gözleri, iri ve kaba elleri, hapishanenin etek kepiğe bürünmüş hali, insana dönüşmüş Bicêtre'ydi. Etrafımdaki her şey hapishane. Hapishaneyi hem insan hem parmaklık ya da sürgü olarak görüyorum. Bu duvar taştan bir hapishane. Bu kapı tahtadan bir hapishane. Bu zindancılar insan kılığına girmiş bir hapishane. Hapishane yarısı ve yarısı insana benzeyen korkunç, kusursuz ve yekpare bir varlık. Onun tutsağıyım. Beni kuşatıyor, beni bütün kıvrımlarıyla sıkı sıkı sarıyor, beni granit duvarlarının içine kapatıyor, beni kilit altında tutuyor ve beni zindancının gözleriyle gözetliyor.
Ah zavallı, halim ne olacak, bana ne yapacaklar? Şimdi sakinim, her şey bitti, tamamen bitti. Müdürün ziyaretinin yarattığı korkunç kaygılardan kurtuldum. Çünkü itiraf edeyim hala mutluydum. Şimdi Tanrı'ya şükür hiç umudum kalmadı. İşte olup bitenler. Saat altı buçuğu çaldığında, hayır altıyı çeyrek geçeydi, kapım yeniden çaldı. Üzerinde kahverengi bir redingot olan beyaz saçlı bir ihtiyar içeri girdi. Redingotunun önünü hafifçe araladığında geniş yakalı bir cübbe gördüm. Bu bir rahipti. Hapishane rahibi yerine bir başkasının gelmesi hiç de hayırlı değildi. İyi niyetli ve gülümsemesiyle karşıma oturup başını salladı ve gözlerini gökyüzüne, yani hücremin tavanına doğru kaldırdı. Durumu anlamıştım. Oğlum, dedi bana, hazırlandınız mı? Hazırlanmadım ama hazırım. Güçsüz bir sesle ve bu arada başkalarının bulanıklaşmış bedeninden soğuk terler boşanmaya başlamıştı. Şakaklarım çatlayacak gibi olduğunu hissettim. Kulaklarımda vızıltılar yankılanıyordu. İskemlenin üzerinde yarı uykuda gibi titrerken iyi yürekli rahip konuşuyor ya da bana öyle geliyordu. Yine de dudaklarının kımıldayışını, ellerinin hareket edişini, gözlerinin parlaklığını hatırlar gibiyim. Kapı ikinci kez açıldı. Sürgü sesleri beni uyuşukluğumdan sıyırırken rahibin sözlerini yarıda kesti. Hapishane müdürünün eşlik ettiği siyah giysili bir adam kendini tanıtıp beni derin bir saygıyla selamladı. Adamın yüzünde cenaze alayına katılan görevlilerin resmi hüznü vardı. Elinde rulo halinde bir kağıt tutuyordu. Beyefendi, dedi kibar bir gülümseyle. Ben Paris Kraliyet Mahkemesi'nin mübaşiriyim. Size Sayın Başsavcının mesajını iletmem onurunu taşıyorum. İlk şokun geçmesiyle zihnimi topladım. Israrla kelleme isteyen Sayın Başsavcı mı diye karşılık verdim. Bana yazması ne büyük bir onur. Ölümümün onu çok sevindireceğini sanıyorum. Çünkü onca çabayla hazırladığı ölüm fermanına kayıtsız kalacağını düşünmek hiç de hoşuna gitmezdi. Bunları söyledikten sonra ses bir sesle ekledim. Okuyun bayım.
Uzun bir metni her satırı sonuna dek şarkı söyler gibi her sözcük arasında duyarak, sayarak okumaya başladı. Bu temyiz başvurumun reddiyesiydi. Okumayı bitirince gözlerini mühürlü kağıttan kaldırmadan karar bugün grev mahkemede infaz edilecek. Saat tam yedi buçukta konsiyergeye gideceğiz. Beyefendi oraya kadar eşlik etme bana lütfunda bulunacak mı diye ekledi. Birkaç saniye ben onu dinle, dinledim. Müdür rahip ile sohbet ediyordu. Adam gözlerini okuduğu yazıya dikmiş. Ben yarı açık duran kapıya bakıyordum. Ah zavallı. Koridorda tüfekli dört muhafız var. Mübaşir bu kez yüzüme bakarak sorunu tekrarladı. Ne zaman istersiniz dedim. Keyfiniz bilir. Yarım saat içinde yanınıza gelme onuruna erişeceğim diyerek beni selamladı. Ardından beni yalnız bıraktılar. Tanrım, kaçmanın bir yolu yok mu? Kaçmam gerek. Hem de hemen. Kapılardan, pencerelerden, tavan tahtasının arasından, kollarım, bacaklarım kirişlerin arasından parçalansa bile bunu yapmam gerek. İblisler. Nalet olsun. Duvarı aletle bile delmek aylar alır. Benim ne tırnağım ne bir saat vaktim var. İşte kağıtta yazıldığı gibi nakledildim ama buraya getirilişim anlatmaya değer. Saat yedi buçuğu çaldığında mübaşir hücremin kapısında yeniden belirdi. Beyefendi sizi bekliyorum dedi. Ne yazık ki sadece o değil, diğerleri de bekliyordu. Ayağa kalkıp bir adım attığımda başımın ağırlaşması ve bacaklarımın güçsüzleşmesi yüzünden ikinci adımı atamayacağımı sandım. Yine de kendimi toparlayıp kararlı bir şekilde yürüdüm. Çıkmadan önce hücreme son bir kez göz attım. Hücremi seviyordum. Öyle ki boş ve kapısı açık bırakışımla garip bir havaya bürünmüştü. Zaten uzun süre boş kalmayacak. Gardiyanlar bu akşam başka birini, şu sırada ağır ceza mahkemesinde yargılanan başka bir mahkumu beklediklerini söylüyorlardı. Koridorun köşesinde hapishane rahibi de bize katıldı. Kahvaltıdan geliyordu. Hapishaneden çıkan mühür, elimi şefkatle sıktıktan sonra muhafız takımının dört gedikli askerle takviye etti. Ölmek üzere olan bir ihtiyar revirin kapısının önünde bana görüşmek üzere diye bağırdı. Avluya vardığımızda aldığım soluk beni rahatlattı. Açık havada uzun süre yürümedik.
Atların koşulduğu bir arabayla bir avluda bekliyordu. Beni buraya bu araba getirmişti. Çaprazlama kalan demir tellerinden örülmüş denecek kadar sık bir dikdörtgen kafesle enlemesine ikiye ayrılan üstü açık bir gezinti arabasıydı. Bölmelerinden biri öne, biri arkaya açılan birer kapısı vardı. İçerideki her şey pis, kapkara tozluydu. Yoksulların cenaze arabası bile bunun yanında saltanat arabası gibi kalırdı. Beni bu iki tekerlekli mezara gömmelerinden önce duvarları bile yıkacakmış gibi görünen o umutsuz bakışlardan birini avluya yönelttim. Ağaçlarla kaplı küçük bir meydanda benzeyen avluda kürek mahkumlarının gidişini izleyenlerden daha çok seyirci vardı. Kalabalık şimdiden toplanmıştı. Kürek mahkumlarının gittiği günkü gibi bir mevsim yağmuru yağıyordu. Bu yazıyı kaleme aldığım saatime hala yağan bu ince ve dondurucu yağmur hiç kuşkusuz ben olmadan sürüp gidecek, gün boyunca yağmaya devam edecekti. Avluyu balçık ve sular kaplamıştı. Bu kalabalığı çamurların içinde görmek hoşuma gitti. Arabaya bindik. Mübaşir ve bir jandarma ön bölmeye, rahip, ben ve bir başka jandarma arka bölmeye oturduk. Arabanın etrafında altlı dört jandarma vardı. Böylece arabacıyı saymazsak bir kişiye sekiz kişi düşüyordu. Arabaya bindiğim sırada mavi gözlü yaşlı bir kadın, "Bunu kürek mahkumlarının prangaya vurulmasından daha çok seviyorum" diyordu. Ona hak verdim. Bu ötekine göre daha kolay izlenecek bir gösteri. Ayrıca daha boş ve rahat. Hiçbir şey dikkatleri dağıtmaz. Tek bir adam vardır ve bütün kürek mahkumların çektiği sefalet bu yalnız adamın üzerine çullanmıştır. Üstelik daha kıvamlı, daha yoğun ve daha lezzetli bir içkidir. Sarsılarak hareket eden araba büyük bir kapının kemerinin altından boğuk bir gürültüyle geçip caddeye ulaştı. Ardından Bicetre ağır kapıları yeniden kapandı. Öfke ve şaşkınlıkla kendimi kımıldayacak ya da bağıracak gücü bulamayan, gömülmeyi bekleyen bir uyur gezer gibi hissediyordum. Atların boynundan sarkan çıngırakların hıçkırığı andıran ahenkli şangırtıları, demir tekerleklerin kaldırımın üzerindeki uğultusunu, köşeleri dönerken araba kasasının yere çarpışını, dört jandarma atının nal seslerini, arabacının şaklayan kamçısını belli belirsiz duyuyordum.
Bütün bunlar beni sürükleyen bir girdap gibi geliyordu. Bakışlarım tam karşımdaki küçük arka pencerenin demirlerin arasında elimde olmaksızın Bicêtre'nin büyük kapısının üzerine koca koca harflerle kazınmış yazıya takılmıştı. Yaşlılar yurdu. Şuna bak dedim içimden. Demek burada yaşlanan insanlar da var. Bu düşünce uyku ile uyanıklık arasındaymış gibi kederle allak bullak olmuş zihnimde dolaştı. Araba caddeden ana yola girdiği sırada arka penceredeki görüntüsü değişti. Karşımda Notre Dame'ın Paris sisinin ortasında mavi ve hafifçe silik görünen kuleleri belirdi. Zihnimdeki düşünceler de hemen değişti. Araba gibi ben de bir alete dönüşmüştüm. Bicêtre'nin çağrıştırdığı düşüncelerin yerini Notre Dame'in çağrıştırdıkları aldı. Ahmakça gülümseyerek, bayrak asılı kuledekiler beni çok rahat seyredebilecekler dedim içimden. Galiba o sırada rahip yeniden benimle konuşmaya başladı. Ben de büyük bir sabırla izin verdim. Tekerleklerden, at nallarından, arabacının kamçısından yükselen sesler bir yenisi eklenmişti. Art arda sıralanan düşüncemi bir çeşmenin şarıltısı gibi yatıştıran ve önünden tıpkı ana yolun eğri büğrü kara ağaç fidanları gibi hep farklı ve hep aynı biçimde akıp giden tek düze seslere sessizce dinlerken ön bölmedeki mübaşirin kesik kesik gelen alçak sesiyle düşlerimden sıyrıldım. Sayın rahip diyordu hafif neşeli bir ifadeyle. Son gelişmelerden haberiniz var mı? Bunu söylerken rahibe dönmüştü. Sürekli benimle konuşan ve arabanın gürültüsü yüzünden işitmeyen rahip cevap vermedi. Hey hey diye ekledi tekerden gürültüsünü bastırmak için sesini yükselten mübaşir. Cehenneme gidesi araba. Gerçekten de cehenneme gidiyor. Devam etti. Kuşkusuz bu sarsıntıda sesim duyulmuyor. Ne diyordum? Sayın rahip lütfen söyler misiniz? Ne diyordum? Aa evet, bugün Paris'te en önemli bir olay nedir biliyor musun? Sanki benden söz ediyormuş gibi ürperdim. Nihayet söyleyenleri duyan rahip, hayır dedi. Bu sabah gazete okuyacak zamanım olmadı. Akşam bakacağım.
İşlerimin yoğun olduğu günlerde kapıyı gazeteleri saklamasını söylüyorum, ancak eve döndüğümde okuyorum. Olsun dedi mübaşir. Bu haberi bilmemeniz mümkün değil. Paris'in bu sabahın en önemli olayı. Söze karıştım. Sanırım ben biliyorum. Mübaşir başına döndü. Gerçekten biliyor musunuz? Söyleyin öyleyse diye karşılık verdi. Çok meraklısınız dedim. Ama neden bayım diye cevapladı mübaşir. Herkesin bir siyasi düşüncesi vardır. Ben de uyandırdığınız izlenime göre sizin de siyasi bir görüşünüz var. Bana kalırsa Ulusal Muhafızlık Kurumu'nun yeniden düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Birliğimde çavuştum ve inanın çok keyifliydi. Sözünü kestim. Haberin bu olmadığını sanıyorum. Peki ya ne? Haberi bildiğinizi söylüyordunuz. Bütün Paris'in kafasını kurcalayan başka bir haberden söz ediyordum. Ahmak söylemek istediğimi anlamamış, merakı daha da artmıştı. Demek başka bir haber daha var. Nereden duydunuz? Neymiş bayım, lütfen söyler misiniz? Sayın Rahip, bu haber hakkında bir bilginiz var mı? Lütfen bana da anlatın. Neler olup bitiyor? Bilirsiniz yeni haberleri severim. Ben de Sayın Başsavcı anlattığımda büyük bir keyifle dinler. Bunları bir sürü saçma sapan laf izledi. Bir rahibe, bir bana dönüyordu. Ona sadece omuzlarını silkelerek karşılık verdim. Peki o halde dedi bana, ne düşünüyorsunuz? Bu akşam artık hiçbir şey düşünmeyeceğimi. Ah demek öyle. Hadi ama çok hüzünlüsünüz. Bay Casting gevezelik ediyordu. Bir sessizliğin ardından ekledi. Bay Papovarin de bana eşlik etti. Samur bir şapkası vardı ve bütün içiyordu. Rochelle gençlere gelince sadece kendi aralarında olsa da konuşuyorlardı. Bir kez daha durup yeniden devam etti. Deliler. Çok aşırıya kaçtılar. Herkesi küçümsermiş gibi bir halleri vardı. Size gelince delikanlı, sizi oldukça düşünceli görüyorum. Delikanlı mı dedim. Sizden daha yaşlıyım. Her çeyrek senem hayatımın bir yılı gidiyor. Bana dönüp birkaç dakika ahmakça bir şaşkınlıkla baktıktan sonra yeniden hafifçe sırıtmaya başladı. Hadi benimle eğlenmek istiyorsunuz, daha yaşlıyım. Dedeniz yaşındayım ben. Hiç de eğlenmek istemiyorum dedim sert bir sesle. Tabakasını açtı. Biraz tütün alan beyefendi. Bana kızmayın. Kin de beslemeyin. Korkmayın, size uzun süre kin besleyecek kadar vaktim yok. O sırada bana uzattığı tabaka ile sarsıntının etkisiyle aramızdaki parmakla şiddetle çarptı ve kapağı açık olan jandarmanın ayağının dibine düştü. Nalet olası parmaklık diye haykırdı mübaşir. Bana döndü. Buna ne dersiniz? Ben de bahtsız değil miyim? Bütün tütünüm mahvoldu.
Ben sizden daha mahvolmuş durumdayım dedim gülümseyerek. Tütününü toparlamaya çalışırken dişlerinin arasında homurdandı. Benden daha bahtsız olamazsınız. Söylemesi kolay. Paris'e kadar tütün yok. Bu korkunç. Rahip hiç ilgilenmediğim ama beni yüreklendirmek için ettiği sözlerin devamı gibi görünen birkaç avutucu laf söyledi bana. Yavaş yavaş sohbete dalmaları üzerine rahip, mübaşirin kendi hallerine bırakıp düşünmeye başladım. Kapıyı geçerken hiç kuşkusuz yine dalgındım ama Paris bana her zamankinden daha gürültülü geldi. Kapı muhafızları geçiş ücretinin ödendiği gişenin önünde bir sürü arabayı incelediler. Mezbahaya götürülenin bir koyun ya da sığır olmasına bağlı olarak onlara bir parça kesesi atmak gerekiyordu. Ama bir insan kellesi için geçiş ücreti ödenmezdi. Kapıdan girdik. Bulvarı geçtikten sonra araba tırsa kalkarak Sant Marcio mahallesinin ve Site'nin karınca yuvasının binlerce küçük dehlizi gibi kıvrılan ve kesişen dolambaçlı eski sokaklarına daldı. Bu dar sokakların taşlarında tekerleklerin gürültüsü başka hiçbir şeyi duyamayacağım ölçüde şiddetlendi. Kare şeklindeki arka pencereden göz attığımda yoldan geçen kalabalıkların arabaya bakmak için durduklarını, çocukların gruplar halinde peşimize takıldığını, ayrıca kavşaklarda gelip geçenlerin ara sıra ellerindeki basılı kağıt tomarların sayfalar al, aldığı paçavralar içindeki bir adamın ya da yaşlı bir kadının, bazen de ikisinin birden bağırmak için ağızlarını açtıklarını fark eder, görür gibi oluyordum. Konsiyerjerinin avlusunu vardığımızda sarayın saati sekiz buçuğu geçiyordu. O büyük merdivenin, o simsiyah şapelin ve o kasvetli giriş kapılarının gürültüsü kanımı dondurdu. Arabayla birlikte yürek atışlarının da duracağını sandım. Arabanın kapıları şimşek hızları açılınca gücümü toparlayıp yürüyen hücreden aşağı atladım. Ve iki sıra askerin arasından hızlı adımlarla kubbenin altına daldım. Ahali geçişini izlemek için şimdiden toplanmıştı. Adliye sarayın halka açık koridorlarında yürürken kendimi adeta özgür ve huzurlu hissettim. Ama önümde sadece mahkum edenler ve mahkum edilenlerin girebildiği basık kapıdan gizli merdivenler, iç dehlizler, boğucu uzun koridorlar belirdiğinde bütün kararlılığım kayboldu. Mübaşir hep yanımdaydı. İşleri olduğunu söyleyen rahip iki, iki saat sonra gelmek üzere yanımdan ayrılmıştı.
Müdürün odasına gittiğimizde mübaşir beni ona emanet etti. Bu bir değiş tokuştu. Müdür kendisine teslim etmesi gereken bir av olduğunu belirterek onu geri dönen arabayla Bisatre'ye götürmesi için biraz beklemesini rica etti. Bu kişi kuşkusuz bu akşam işgal edemeyeceğim saman yığınının üzerinde yatacak olan yeni mahkumdu. Tamam dedi müdüre. İki tutanağı birlikte hazırlamış oluruz. Böylece işimiz kolaylaşır. Bu arada beni müdürün odasına yanındaki küçük bir odaya kapatıp kapıyı sürgülediler ve yalnız bıraktılar. Neler düşündüğümü, ne kadar zamandan beri de olduğumu bilmediğim bir sırada kulağımda parlayan ani ve şiddetli bir kahkaha beni düşlerimden sıyırdı. Heyecanla gözlerimi kaldırdığımda odada yalnız olmadığımı fark ettim. Yaklaşık elli beş yaşlarında orta boylu, yüzü kırışmış, kamburu çıkmış, kır saçlı tıknaz, mavi gözlerinde kuşku uyandıran bir bakış ve yüzünde acı bir gülümsemeyle görünümünü mide bulandıran bir adam yüzündeki paçavraların içinde yarı çıplak bir halde yanımda duruyordu. Demek kapı ben farkına varmadan açılmış, bu adamı içeri kustuktan sonra yeniden kapanmıştı. Ölüm de keşke böyle gelebilseydi. Birkaç saniye boyunca gözlerimizi birbirimize dikerek bakıştık. O iniltiye benzeyen kahkahasını sürdürürken ben afallamış, hafifçe ürkmüştüm. Kimsiniz dedim sonunda. Gülünç bir soru dedi kelle paça. Kelle paça, bu ne anlama geliyor? Bu soru neşesini daha da arttırdı. Kellem altı hafta sonra tıpkı altı saat sonra senin başının geleceği gibi sepetin içinde yuvarlanacak anlamına geliyor. Ha ha, sanırım şimdi anladım. Gerçekten de yüzüm solmuş, tüylerim diken diken olmuştu. Bu adam benim mirasçım olarak Bisatre'de beklenen mahkumdu. Devam etti. Ne olmasını bekliyordun ki? İşte benim hikayem. Usta bir cepçinin oğluyum. Ne yazık ki cellat bir gün boynuna kravatı takıverdi. Tanrı'ya şükür o zaman darağacı saltanat sürüyordu. Altı yaşındayken ne annem vardı ne babam. Yazları yol kenarında arabalardan birkaç metelik atmaları için takla atardım. Kışları çamurun içinde çıplak ayaklarla yüzerken soluğumu kıpkırmızı olmuş parmaklıkların, üflediğim pantolonun yırtıklarının arasında bacaklarım görünürdü. Dokuz yaşında ellerimi kullanmaya başladım. Bazen bir cebi boşaltır, bazen bir palto çalardım. On yaşıma geldiğimde artık bir yan kesiciydim. Sonra kendimi geliştirdim.
on yedi yaşında yaman bir hırsız oldum. Dükkan kapılarını zorluyor, bazen maymuncuk kullanıyordum. Sonunda yaş kemale erince beni kaptılar. Küreğe yolladılar. Kürek cezası çetindir. Tahta üzerinde yatmak, bulanık su içmek, kara ekmek yemek, hiçbir balta yaramayan bir gülleyi sürüklemek, kavurucu güneşin altında inip kalkan sopalara katlanmak zordur. Ayrıca kafayı da kazırlar. Benim kestane rengi güzel saçlarım vardı. Olsun. Zor da olsa on beş yılı tamamladım. otuz iki yaşındaydım. Bir sabah elime bir kimlik belgesi ve on beş yıl boyunca yılın on iki ayı, ayın otuz günü, günde on altı saat çalışmamın karşılığı olan altmış altı frankı tutuşturdular. Tamam dedim, altmış altı frankla onurlu bir insan olmayı istiyordum. Yırtık pırtık giysilerimin altında bir rahip cübbesinin altındakilerden daha güzel duygular vardı. Ama nalet olsun o kimlik belgesine. Sarıydı ve üzerinde serbest bırakılmış kürek mahkumu yazıyordu. O kağıdı geçtiğim her yerde göstermem ve zorunlu ikametgahımdaki belediye başkanına onaylatmam gerekiyordu. Ne güzel bir tavsiye mektubu. Bir kürek mahkumu. İnsanları ürkütüyordum. Küçük çocuklar benden kaçıyor, herkes yüzüme kapıyı kapatıyor, kimse bana iş vermiyordu. Karnımı doyurmak için altmış altı frankı yedim. Çalışmak için güçlü kollarımı gösterdiğimde herkes beni geri çevirdi. Günlük ücretimi bir franktan yarım franka, sonra çeyrek franka düşürdüm. Fayda etmedi. Ne yapmam gerekirdi? Bir gün çok acıktığımda bir fırının camına dirsek atıp bir ekmek aldım ama daha yiyemeden fırıncı beni yakaladı. Omuzumda dağlanan üç harfle ömür boyu kürek cezasına mahkum oldum. İstersen göstereyim.